Tam ne kadar gerçekçi bir tez e, bilmiyorum. Tabii yani onu da bilmek mümkün değil araştırma yapmadan, bir kere onun altını çizeyim ama e, yüksek jeoloji mühendisi mesela Ramazan Sarı'nın bir e, yazdığı makale var bu boksit madenleri ile ilgili. Orada mesela çok iddialı ifadeler var. Yani Türkiye'nin cari açığını terse çevirebilecek kadar büyük bir potansiyel olduğundan bahsediyor. E, siz nasıl değerlendiriyorsunuz? Bu abartılı bir yorum mu yoksa e, gerçek payı olma ihtimali var mı? Gerçek mi diyemeyeceğim çünkü yeterince araştırmamışız.
Tabii ki e, bu e, konuya yeterince enerji harcamamışız. Çünkü biz e, dünyada da aslında on yıl öncesine kadar, on beş yıl öncesine kadar alüminyum pek önemsenmiyordu.
Hı hı.
Son on yılda bu demir e, konusu ve e, endüstrinin geçirdiği evrim, e, işte Endüstri sıfır beş sanayi dediğimiz konuda e, alüminyumu, hafif metalleri kullanmaya başlayınca öneme çıkmaya başladı, önem arz etmeye başladı. E, çok doğru bir yorum olmuş. Bizim e, rezervlerimiz bu konuda çok fazla. E, zaten e, birkaç Seydişehir'e alternatif birkaç yatırım daha çıktığında bunlar bile yeterli olur cari açığa katkı hususunda. Çünkü biz e, coğrafi konum olarak da e, navlun konusunda, lojistik konusunda iyiyiz. Şimdi pazar, bir pazar varsa bu pazarda bu ürünü ürettiğin zaman e, artık lojistik çok büyük rakamlar tutmaya başladı.
Hı hı.
E, tercih edilen ülke biz olacağız. E bir de dünya konjektürü, uluslararası konjektür, ülkelerin birbiriyle ilişkisine baktığımızda Çin'e uygulanan bu tip ambargolar bizim gibi ülkeleri açığa çıkaracak. Şimdi e, biz Avrupa pazarının çok büyük bir kısmını karşılıyoruz bu konuda. E, bu yeni yatırımlarla, yeni sahalarla e, daha çok pazarın hakimi olma yolunda ilerliyoruz. Mesela Çin'e en yakın üretici yüzde altı ile Rusya. E şimdi Rusya'da da aynı sıkıntılar var.
Hı.
İşte şu anda onlara da ambargo var. Daha düşük olacak.
Aslında e, yani tüketim veya ihtiyaç kapasitemize bakarsak, hadi on iki ile çarpayım ki değişen ekonomi e, nedeniyle diyor e, anlattıklarınızdan bana.
Tabii ki, tabii ki. Biz şimdi e, iki bin yirmi bir yılında e, dolar bazında e, ihracatımız yüzde altmış dokuz arttı. beş nokta bir milyar dolar civarı alüminyum ihracatımız var bizim. Önceki seneye göre. Yani bu e, ürün olarak Ocak-Aralık'ta yüzde kırk ikilik bir artış var. Biz e, henüz daha yatırımlar yapılmamış haliyle bu artışlar oluyor. Bu talepler geliyor bizim ülkemize.
Çok mu ağır gerçekten yatırımı?
Yani e, öngörülen rakamları aşağı yukarı söyleyecek olursan da Türkiye gibi büyük bir ülke için bir şey değil. E, altı yüz milyon dolar bir e, yatırım gerektiriyor. Bu konuda da devlet e, gereken desteği söyledi zaten bu yıl. E, çok ciddi adımlar at-, attı maden konusunda. E, biz de bu ma- adımlardan faydalanarak e, rezervlerimizi belirledikten sonra e, önümüzdeki seneye e, yatırımlar, yatırım kararları alma planlarımız var. E, sektörün e, ileri gelen, önde gelen oyuncularından olma gibi niyetimiz var. Pazar boş bırakılmaması gereken bir pazar. E, bir de çıkan kanunun artık e, maden ruhsatlarının da toplulaştırması söz konusu. Yani e, ya siz bir maden ruhsatı aldınız, e, üstüne yatırım yapmıyorsunuz, işleme tesisi kurmuyorsunuz. Sadece e, kepçeyle alıp kamyona doldurup seksen dolara satıyorsun. E, devletimiz diyor ki bunu böyle yapma, bir arayın, toplanın, e, hepiniz birlikte bir işleme tesisi kurun, otuz kat daha fazla para kazanın.
Son derece haklı. Şimdi işin bu boyutunu biraz açmak için minik bir araya gideyim. Aranın ardından işin tam da endüstri ilişkisi açısından bu boyutunu açmak istiyordum.
Tabii ki.
Ee, çok güzel yaptınız. Minik bir araya gidelim. Aranın ardından bunu biraz detaylandıralım istiyorum. Efendim Kuyaş C E O'su Evren Sarıçiçek'le boksit madenindeki büyük potansiyeli ve endüstri ilişkisini konuşuyoruz. Kısa bir ara, lütfen bizden ayrılmayın. İşte bunu konuşalım da tekrar sizlerle birlikteyiz. Konuğumuz Kuyaş C E O'su Evren Sarıçiçek, boksit madenini konuşuyoruz. Şimdi e, Sayın Sarıçiçek, iki bin on sekiz biraz eski bir rapor ama Maden Tetkik Arama Enstitüsü'nün hani hem dünyada hem Türkiye'de alüminyumu mercek altına aldığı bir rapor var. E, raporda şöyle kullanılan alanlara baktığınızda aslında çok şey anlatıyor. Toplulaşmaya geleceğim, birlikte hareket etmeye geleceğim buradan. E, araya giderken e, buna atıfta bulunmuştuk. Şimdi bakıyorsunuz, evet. Siz otomobilleri mesela elektrikli otomobilleri zaten söylediniz. Telefon, bilgisayar, her türlü ulaşım ve cihazlardan bahsediyoruz. Kablo, dolap, raf, tezgah, kapı, pencere, merdiven, e, yani aşağı yukarı alüminyumun neredeyse kullanılmadığı alan bile yok. Şimdi tam da burada ortak hareket etme ihtimalini biraz sizle konuşmak istiyorum. Ee, acaba endüstriyle bu şeyi, e, bu alanı bir şekilde ilişkilendirsek ve hep beraber, zaten endüstri bunu kullanıyor, alüminyuma ihtiyacı var. Ee, bu maden yatırımlarıyla veya sizler gibi yatırımcılarla bunu kullanan endüstrileri bir araya getirerek bir e, sermaye toplulaşması yapsak ama yönetimi yine profesyonel e, maden şirketine bıraksak bir sonuç alabilir miyiz bilmiyorum. Böyle bir hayal kurdum kendi kendime ama sizin değerlendirmenize bırakayım.
Tabii ki, tabii ki. Bunlar aslında bu konular hayal değil. Artık bizim ülkemizde de gelecek yüzyılda e, bizler de bu tip ortak yatırımlara e, alışacağız artık. Dünya bunu uzun zamandır yapıyor. Biz biraz daha bireysel ticaret yapmayı seven bir toplumuz. E, ataerkil yapımızdan kaynaklı. E, ama bu aşılıyor son e, yüzyıla girdiğimizde. Bu tip yatırımların önü kesinlikle açılacak. Çünkü artık daha global bir dünya var. Her türlü bilgiye çok çabuk ulaşabiliyoruz. E, Artık e, bilim e, dünyası herkesin elinin altında. Ar-Ge daha rahat yapılabiliyor. Sadece sermaye ihtiyacı doğdu. E, bu birliktelikler kesinlikle olacaktır. E, burada da böyle bir birliktelik e, çıkarabilirsek işte dediğiniz gibi bu tip yatırımlar daha kolay olur ve e, o üretimi yapan firmalar, o yurt dışından ham madde alan firmalar, onlar da daha çok para kazanır. Hem ham maddeden, ortaklığından kaynaklı bir gelir elde eder, hem de daha ucuz ham maddede karlılığını arttırır. Bu denklemi böyle oluşturmak, yani üreten e, ham maddeyi ve e, işleyen ve sonunda da tüketici. E, muhteşem bir ağ olur tabii ki.
Yani biz hep neyden yakınıyoruz? Mesela sanayide ya işte ham madde dışarıdan. E işte ham madde buradan.
Tabii.
<laughs> Yani bu yapıyı biraz kurgulamak lazım. Yine bu M T A'nın raporunda e, mesela yine yüzde yirmi beş ile en çok boksit rezervinin e, ön plana çıktığı yer gibi gözüküyor. Bize baktım ben bu e, araştırmada yüzde on bir ile diğerlerin arasındayız.
Evet, evet.
Ama orada kritik bir nokta var. Siz ifade ettiniz. Aramadık ki bilelim. Doğru düzgün aslında bu konuyla ilgili net bir rakamı yok Türkiye'nin anladığım kadarıyla.
Evet.
Burada şu yorumunuzu merak ederim.
Kesinlikle.
Ee, mutlaka bunu araştırırken herhalde direkt, direkt gidip Mersin'e gitmediniz. Bu Türkiye sattığında biraz ön araştırma yaparken e, elde ettiğiniz bulgulara dayanarak şu yorumu yapabilir misiniz bize? Türkiye'deki rezervler tamamen sizin tahmininiz. Çünkü yine altını çiziyorum, araştırmadık ki bilelim. Ee, Türkiye'nin bu oyunu bozacak kadar yüksek bir rezervi olduğu konusunda bir kanaatiniz var mı? Yoksa sadece bize mi yeter bu?
Burada aslında şöyle yorumlamanız lazım. Rezerv, rezervin miktarından ziyade şimdi Gine'ye bakıyorsunuz, yüzde yirmi beş, yedi milyar ton, sekiz milyar tonluk bir rezerv ama üretim yok.
Hı hı.